Bir hafta okula gelmedik, iki aylık ders işlemişler. Şimdi şu kaynak kitaplardan bulup çalışmazsam o ikoncanların önünde maymun olurum. Bu çocuk beni takip mi ediyor ya? Teşekkür de edemedim ki. Furkan'a karşı korudu sonuçta beni, gıcık mıcık. Merhaba. Şey diyecektim ben. Yaptığın hareket için, yani Furkan'dan beni koruduğun için teşekkür ederim.
Gerek yok. Ya sana özel bir şey değildi zaten.
Ben zaten bana özel demedim ki. Ben sadece teşekkür ettim.
Tamam, ettin işte.
Tamam.
Ha bu arada. Yerinde olsam şu Furkan denen çocuğa karşı dikkatli olurdum. Yani aşağılık kompleksin bir insana neler yaptırabileceğini bilemezsin. E, her zaman yanında yardımcı olacak birileri de olmayabilir. Yani yerinde olsam babamın zenginliğine güvenip öyle her önüme gelene efelik yapmazdım.
Ya sen niye ikidir? Ay ne parası ne zenginliği ne diyor bu çocuk ya? Ay gıcığa bak, bastı gitti bir de. Göstereceğim ben sana kim zengin tikisi.
Kitaplar.
Ay yemedik canım kitaplarınızı. Zaten bu ders buradayım ben, eksik derslerimi ödevlerimi yapacağım.